Merhabalar. Niğde'yi seviyor musunuz?
Evet.
En çok nesini seviyorsunuz?
Valla havasını, suyunu, meyvesini,
Niğde'de olmasını istediğiniz herhangi bir şey var mı?
alışveriş merkezi.
Mesela ne gibi?
Yani alışveriş merkezi, market, Carrefour'sa.
Yani Niğde'deki mevcut marketlerden memnuniyetiniz nedir?
Memnunum ya marketlerden memnunum da fiyatlardan memnun.
Ama daha gelişmiş olmasını istiyoruz, doğru mu?
Evet. Daha gelişmesini ol- olmasını istiyoruz. Mesela havaalanı istiyoruz.
Yani.
Turistik yerlerin yapılmasını, onarılmasını istiyoruz. Gelişmesini, turizmi istiyoruz.
Evet, başka?
Niğde'mizin turistik üç yerini sayar mısınız?
Gümüşler,
Evet.
Başka?
Gümüşler, başka neler? Merkez, merkez.
Başka?
<laughs>
Merhabalar. Niğde'yi seviyor musunuz?
Evet.
En çok nesini seviyorsunuz?
Kemer Sarnıcı seviyorum.
Ee, memnun olmadığınız ya da olmasını istediğiniz herhangi bir şey var mı Niğde'de?
Yok, herhangi bir şey istemiyorum yani, memnunum.
Yani Niğde'de şu olsaydı iyi olur dediğiniz herhangi bir proje.
A V M.
A V M istiyorsunuz. Merhabalar. Niğde'yi seviyor musunuz?
Vallahi Niğde'yi çok seviyorum.
En çok nesini seviyorsunuz?
En çok havasını seviyorum, temiz havasını.
Başka?
Daha başka insanlarını seviyorum. Esnaf olmayı seviyorum. Daha önce Niğde şeyde yaşadım ben, İstanbul'da.
Evet.
iki bin on bir yılında İstanbul'u bıraktım. Sırf Niğde'yi sevdiğimden dolayı bıraktım.
Evet. Niğde'de olmasını istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Niğde'de olmasını istediğim herhangi bir şey e, genelde şöyle sosyal faaliyeti olacak. Efendime söyleyeyim, mesela ne var?
Mesela?
Ee, gençlerin takılabileceği eğlence merkezleri veyahut da şöyle alışveriş merkezi. Ee, daha doğrusu şöyle millet parkı yapıldığına göre büyük şehirlere Niğde'de olmasını istiyoruz.
Yani sosyal faaliyetlerin daha çok aktif olmasını istiyoruz.
Aynen öyle, sosyal.
Doğru mudur?
Doğrudur, doğru. Evet.
Niğde milletvekillerimizi tanıyor musunuz?
Ee, ikisini de şahsi olarak ve isim olarak tanıyorum ama e, genelde belediye başkanını daha çok seviyorum.
Belediye başkanını herkes seviyor tabii ki.
Belediye başkanı e, sosyal faaliyet olsun, e, efendime söyleyeyim ziyaretlerinde olsun, milletvekillerinden daha aktif görüyorum. Bir tanesi zannedersem e, C H P'li, daha yüzünü görmedim. İki tanesi de AK Partili. İsim olarak biliyorum, onların da yüzünü görmedim. Şimdi ayrımcılık olmasın.
Anladım. Eklemek istediğiniz bir şey var mı röportaja?
Eklemek istediğim, dediğim gibi sosyal faaliyeti olan şeyler yapsınlar. Ee, biraz daha şu çevre konusunda veyahut da ulaşım konusunda. Hatta şu esnaflar için e, park konuları var. E, parkomatlar yazıyorlar. E, geçen de e, cuma namazına gittim. Vallahi geldim.
Merhabalar. Niğde'yi seviyor musunuz?
Çok seviyorum.
En çok nesini seviyorsunuz?
İmkanlarını, rahatlığını, her istediğimi buluyorum. Hani büyük şehir olmamasına rağmen, daha fazla olmamasına rağmen.
Bunlara ilaveten Niğde'de olmasını istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Alışveriş merkezi.
Evet, başka?
Aktivitelerin biraz daha fazlalaşması.
Sosyal faaliyetleri.
Sosyal faaliyetlerin aynen.
Peki, e, Niğde milletvekillerimizi tanıyor musunuz?
Ee, Emrah Başkanımızı biliyoruz da milletvekillerimiz şimdi birden gelmiyor aklıma.
Milletvekillerimiz. Merhabalar.
Ben Cumali Güçlüses.
Memnun oldum. Niğde'yi seviyor musunuz Cumali Bey?
Niğde'yi seviyor da Niğde'ye çalışan yok.
Ne gibi?
İş, işten çalışmıyorlar. Niğde sporumuzu düşürttürdüler. Havalanımız verildi, kaç sefer gelmedi. Bunu yetkililere söylüyorum bak. Niğde spordan başka Niğde spor olmaz. Belediye spor olmaz. Niğde spor onun adını. Heh.
Niğde, Niğde'de olmalı, olmasını istediğiniz herhangi bir şey var mı?
İşte havalan istiyoruz. iki üç tane fabrika istiyoruz. Tıp.
Fabrika mesela ne fabrikası olabilir?
İş yeri ne, ne olursa olsun. Tekstil üzerine. Ondan sonra işte iş yeri.
Anladım.
Tıp fakültesi. Niğde'nin hastanesi zayıf kalıyor. Bazı konumlarda dışarı gidiyoruz biz rezil oluyoruz. Mesela paramızla rezil oluyoruz. Bunlar olmuyor. Niğde eline yakışmıyor. Bunu yetkililere söylüyorum. Niğde'ye çalışılsın. Niğde'ye çalışılmıyor. Niğde hep Adliye saray yapmışsın. Sarayı ne yapayım kardeşim, benim karnım acısa, öbürünün karnı acısa, öbürü tedavi olamıyorsa Adliye sarayı ne yapacak? Oraları kapadığında daha iyi olsun. Millet gitmesin hiç olmaz. Benim havalanımızı getirsinler bak.
Siz genel olarak Niğde'den memnun değilsiniz anlaşılan, doğru mudur?
Niğde'den memnunum. Yatırımlardan memnun diyelim. Verilen yatırımı niye gelmiyor bizim memleketimize? Başka Aksaray'a deseler ki havalanı yapıyoruz. Bunun kapılarında yatırlar. Sayın hükümetin kapısında yatırlar.
Evet.
Alırlar. Ama biz alamıyoruz.
Anladım. Peki Niğde gelişir mi sizce?
Bu şekil gelişmez. Hep aynı kalır.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
Havalan, havalanı olmadığı sürece, havalanı olmadığı sürece Niğde hep geri kalır.
Eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı? Havaalanımız olmalı değil mi?
Tabii, tabii iş yeri, iş, iş imkanı kurmak isteyen gelemiyor. Biz İstanbul'dan gelse on iki saat, on saatte geliyor.
Anladım. Teşekkür ederim. İyi günler. Ne seviyor musunuz?
Ya seviyorum.
Nesini seviyorsunuz mesela?
Nesini seviyorum? Ya öğrenciler için ekonomik açıdan uygunluğunu seviyorum. Hani pahalı olduğunu düşünmüyorum.
Evet, başka?
Başka ne olabilir? Yani küçük bir şehir olmasını seviyorum aslında. Sakinliğini seviyorum yani öyle.
Niğde'de olmasını istediğiniz herhangi bir proje var mıdır?
Ya bilmiyorum. Yani ben
Yani şöyle şu olsa daha güzel olurdu ya da şöyle bir eksiği var dediğiniz.
yani belki üniversite öğrencileri için bir şeyler yapılsa olabilir. Yani böyle yani geziler falan tarzında şeyler olabilir ya da başka bir konser tarzı etkinlikler olabilir.
Ne gibi? Merhaba, Niğde'yi seviyor musunuz?
Evet, memleket güzel bir şehir, yaşanılabilir açısından gayet iyi.
Nelerini seviyorsunuz?
Öğrenci için olanakları yetersiz olsa da öğrenci için fiyat dengesi olarak güzel bir şehir.
Niğdeli misiniz?
Evet, Niğdeliyim.
Ee, Niğde'de olmasını istediğiniz bir şey var mı?
Ya Niğde'de olmasını istediğim çok şey var aslında.
Mesela?
Yani daha çok A V M tarzı
Evet, başka?
olabilir. Öğrenciler için biraz farklı aktiviteler olabilir. Hiç yok. Mesela üniversitede hiç kulüp yok. Var ama aktiviteleri yok kulüplerin. Dağcılık kulüplerinin hiç aktivitesi yok. Ee, üniversitede öğrenci açısından biraz da hiç şey yok.
Anladım. Ee, peki memnun musunuz? Mutlu musunuz genel olarak?
Seviyorum.
Niğdeli misiniz?
Evet, bo Borma, e, doğma büyüme buralıyım. otuz senedir buradayım. Bor'da yaşarım. Aslen Borluyum ama Niğdeliyiz.
En çok nesinden memnunsunuz Niğde'nin?
Elması, patatesi, e, şeker elması hepsi meşhur yani buranın, Niğde'mizin.
Niğde'de olmasını istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Niğde'de olmasını istediğim şey yatırım tabii ama tabii bunu yeterince siyasilerimizin yaptığını düşünüyorum. Ben de Bor Organize Sanayi Müdürlüğü'nde çalışıyorum.
Evet.
Güzel yatırımlarımız var. En son seramik fabrikası açıldı. E, Tukaş salça fabrikamız açıldı.
Evet.
Daha da inşallah daha da büyür. Niğde Organize Sanayi Müdürlüğü'ne de yeni iki bin kişinin çalışacağı tekstil fabrikası kuruluyor.
Yani bunlara ilaveten sosyal faaliyetlerde de başka herhangi bir projede eklemek iste yani olsa daha iyi olur dediğiniz başka bir şeyler var mı? Evet, nedir mesela?
Güzel bir A V M.
Güzel bir A V M. Başka?
Niğde'mizi tanıtan güzel bir A V M olması bence.
Anladım. Niğde'de memnun olmadığınız şeyler var mı?
Trafiği. Yani yollar biraz daha kısa bence.
Sizin var mı?
Biraz daha genişletilebilir.
Anladım. Sizin var mı?
Evet. Yani genel itibariyle yok ama ufak tefek yollar belki büyütülebilir, düzeltilebilecek yerler vardır.
Anladım. Trafik olarak diyorsunuz biraz daha geliştirebiliriz.
Zaten evet, evet. Zaten başkanımız var, hepsi çok güzel çalışıyorlar.
Anladım. Peki son sorumuz. Mutlu musunuz genel olarak?
İyiyiz, mutluyuz. Şükür.
Yani şu anki e, yaşantımızdan memnun musunuz?
Tabii ki. Niğdeliyiz. <laughs>
<laughs> Tamam.
Niğde'mizi seviyorum yani.
Eklemek istediğiniz başka bir şey var mıydı?
Yok, sağ olun.
Seviyor musunuz?
Mutlaka seviyorum.
Nelerini seviyorsunuz en çok?
Niğde'miz geçmişten bugüne baktığımız zaman okuma yazmasıyla, bürokratlarla bir tebarüz etmiş, ön plana çıkmış bir ilimizdi.
Evet efendim.
Gün olduğu zaman aynı anda yedi sekiz tane valimizin, yüzlerce vali yardımcısı ve kaymakamın olduğu bir il idi.
Evet.
Bugün geldiğimiz noktada Niğde'miz bir üniversite kenti.
Evet.
Dünle bugünü mukayese ettiğimiz zaman çok yol aldık.
Yani bayağı ilerlediğimizi düşünüyorsunuz.
Ancak, ancak içinde bulunduğumuz şu caddemiz Ferdun Zeren zamanında bu yolu açtı.
Evet.
Niye açtı diye Ferdun Zeren'e seçim kaybettirdi.
Daha sonra tekrar bağımsız seçilmişti. O günden bugüne baktığımız zaman bir altmış yıllık bir Niğde'yi düşündüğümüz zaman Niğde'miz çevre illere baktığımız zaman da olması gereken yerde değil. Ama düne göre ilerideyiz. Ama bir, bir üniversite kenti olmanın üniversite ve yerel işbirliği ile yani seçilmiş insanlarımızla, belediyemiz, valiliklerimiz beraber ve tarihi kültür değeri olan bir yer, ilde il olarak olması gereken yerde değiliz diye düşünüyorum.
Ama şu anda olması gereken yerde değil. Peki Niğde'de ne olmasını isterdiniz?
Öncelikli olarak Hristiyanlık dönemi, Selçuklular dönemi ve tarih olarak kültürel değer. Yani Nevşehir'e gelen turistler niçin Niğde'ye gelmiyorlar? Niye gelemiyorlar? Bunun altyapısı, üst yapısı dediğimiz tesislerle bakıldığı zaman entegre projeler yapılması lazım ki Niğde payını...
Mesela birkaç tane örnek verebilir misiniz?
O oteller zinciri.
Evet, başka?
Nargöl'ümüz var.
Evet.
Bahçelimiz var.
Evet.
Kemersarımız var.
Evet.
Kalemiz var. Kale ve etrafı. Yani bunlar Kültür Bakanlığı, Valilik, Üniversite işbirliği içerisinde yapıldığı zaman Niğde daha fazla gelir elde eder diye düşünüyorum. Diğer bir husus ise Niğde'mizin insanları il dışında iş adamı konumunda. Ve değerli insanlar, sevilen insanlar, o değer Niğde'ye yansımıyor diye düşünüyorum.
Anladım. Peki Niğde milletvekillerimizi tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Tamam, çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Eklemek istediğim şu, madem öyleyse.
Tabii dinliyorum. Tabii.
Ben yirmi iki yaşında öğretmen oldum.
Evet efendim.
yirmi iki yaşında okul kurdum. yirmi iki yaşında ülkeyi kurtaracağım iddiam vardı.
Evet efendim.
Şimdi altmış yedi yaşına geldim, kendimden korkar hale geldim. Bu da bir ironi. Artık nasıl değerlenirse değerlendirin.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler dileriz.
Güzel Niğde'de buluşmak üzere.
İnşallah.